Sağ olsunlar bir saat içerisinde faksıma cevap geldi. Allah diyor ki ben sizi kavim kavim yarattım. Atatürk de almış onu koymuş. Türk'üm. Ben sadece kul hakkını affetmem. Doğru. Ben çalışana veririm. Çalışkanım. Resulüm beni tebliğ için yolladı. Hesap benim işim. İşte laikliğin temel felsefesi. Atatürk dünyada hiçbir bu açılım içindeki akıllı adam. Raporda arasına giriyor. Sebep hakkımızı aramadığımız için. Türk milleti o sandık var ya sandık, hani gelin sandığa gidelim. O seçim sandığı, hani öküzler gibi damgalanıp gelmezsen ceza yediğimiz o sandık, halk pazarındaki hıyar sandığından daha şerefsizdir. Çünkü o hıyar sandığından 1 lira verip hıyar alıyoruz. Oğlum o hıyar eğri, onu koyma. O hıyar çürük, koyma onu diyoruz. 1 liraya en iyisini alıyoruz ama o sandıkta, o seçim sandığı diye sürü gibi toplatıp içine sokulan sandığın ne olduğunu bilmiyorum. Bunun dışındaki demokrasiler yalandır, kandırmacadır. Şimdi
Ne adı neydi?
Gündoğan Uygunbaş, emekli astsubay. Mehmet. Gündoğan Bey, niçin böyle bir şey yaptınız efendim? Niçin böyle bir pozisyon yaptınız?
Müsaade buyurun. Allah Allah. Anarşist değilim beyler. Hayır düşmem Allah'a şükür. Düşseydim orada düşerdim.
Efendim, niçin böyle bir minareye çıkma gereği duydunuz?
Allah akıllı işi bırak. Ama lütfen.
Yürü devam et. Efendim gözaltına alındınız. Ne diyeceksiniz?
Hayır, hiçbir şey demeyeceğim.
Gir gir Ferhat, az daha gir ya.
Gideceğim yer benim evim. Hiçbir şey değil. 2911 sayılı yasaya her şeyim uygun. Ha, platformum biraz yüksek o kadar. O da ne yapayım? Mesele vatansa gerisi teferruattır diyor Atatürk. Biraz hızlı. Hadi koşalım biraz.
Karşıda.
Böyle geniş alalım. Ömer abi sen konuş. Şey yap. Var o.
Asla yalnız değilsin.
Bir saniye.